Şefkatleri tutkuya, azmimi kurtuluşa, çığlıkları gülüşe devretme bu çırpınış. Kendimi hazırladım zamanın akışına. Depderin bir kaosta kaçıp da geliyorum. Hapsedilmiş sevinçlerin sancısı bedenimde. Bir doğum bekliyor sanki. İnşası var yürekte. İnatçı hayalimin hatrı kalmasın diye tuğlaları, demirleri yükleyip geliyorum. Yükleyip geliyorum. Yokuşumu, sürgünümü, göçümü bırakarak, rüzgarımı güneşin teniyle ısıtarak, yüreğimi, yüreğime gökkuşağı rengini yansıtarak, ressamın elindeki fırçayı da alarak, yıkılan mihrabımı mecazlara katarak, endamıma yakışır sürprizle geliyorum. Büyük bir çekişmeyle ateşimi harladım. Eritip pranganın halkasını dağladım. Değiştirip, dönüştürüp çözüp de zincirleri, Küheylan'ın muradıyla, rızkıyla geliyorum. Yelesine yaslanarak uçup, uçup da geliyorum. İncilerle dizilmiş kolyeyle geliyorum. Kolyeyle geliyorum. Zılgıtlarla, davullarla, mendille geliyorum.
Ben seni kavrulmuş bir sıcağın ortasında, trafik lambalarında susatan bir çocuğun yüreğindeki umut kadar seviyorum. Ben seni soğuk kış aylarında sabahın köründe avazı çıktığı kadar bağıran simitçi bir çocuğun gözlerindeki umut kadar seviyorum. Ve ben seni dilenci bir kadının kucağında hiçbir şeyden habersiz uyuyan bir bebeğin meleklerle olan gülüşü kadar seviyorum. Ben seni Ahmet Kaya'nın ülkesini çok sevdiği kadar çok seviyorum, çok seviyorum.
Şefkatleri tutkuya, azmimi kurtuluşa, çığlıkları gülüşe devretme bu çırpınış. Kendimi hazırladım zamanın akışına. Depderin bir kaosta kaçıp da geliyorum.